Herkese merhaba. Biz sabah sabah yine Subaşı'na hayvan pazarına geldik. Ben hayvan pazarı demek istemiyorum. Burasına öyle söylüyorlar. Benim için bunlar can can. Maşallahları var. Bakar mısınız? O ona ağırlık yapmıyor mu acaba ya?
Ya ağır değildir o.
Bir tane her zaman e, kurtun gelip gelmediğini çakalın bana bak belli ettirirmiş o, biliyor musun?
O ona da baktırılıyor ya.
Her şeyinden. Geceleri herhangi bir şeyden biliyor musun? Onun için takarlar. Her sürüde bir iki tanesine takarlarmış. Şunun güzelliğine bakın. Ama sana bir şey söyleyeyim. Bu koyunlar koç içerisinde ve bu zaman şey ve bunlar hamile. Gebe yani bunlar. Sana söyleyeyim. Bunlar niye bu kadar nefes alıp böyle alıp veriyorlar ya? Bunlar çok tüylenmiyorlar Ufuk. Fiyatlarını sorsana bir bunların. Mesela şu çok güzel. Gel kızım, sakız çiğniyor sabah sabah. Bunlar böyle. Ay maşallah. Şşt, bunlar da keçiler. Bu keçiler ne kadar acaba ya? Keçiler ne kadarmış sorsana. Tahminince. beş, altı, yedi, sekiz.
Hayatı. Keçileri kim yapıyordu? Keçilere.
Dediğim gibi evet. Abi bir yerden
Koyun aldı.
Adamlık filan mı lazım?
aldım senden. Herhalde gebe şimdi koyunumuz.
Koyuna illa ki şu anda.
Ama bizde nasıl biliyor musun koyunun? Çok cana yakın. E sen beni biliyorsun işte. <laughs>
O koyunlar da onu. O koyunlar da onu.
Öyle mi? Senin mi?
Yeni aldı, bugün aldı bunu.
Maşallah. Çok güzeller. Benimkiler gebe. Ama bunun içinde de gebe var.
Var var, gebeyler.
Bence var yani, belli. Şu mesela. Erkek mi bu? Bak ona göre söyleyeyim. O gebe.
Aa. Adamlar.
Ana bu koç ne çirkin ya. Gel. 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 Şimdi bende hayvan kokusu olduğu için hemen bana şey yapabiliyorlar. Gel. Ufuk sen bunu mu? Bunlar mıydı?
Var mı yiyeceğiz?
Bu bu Ufuk bu olmasın.
Ben biliyorum.
Bunlar olmasın. Bu dediğin çocuk bu olmasın. Ama bizimkiler beyazdı değil mi? Bu bunun yavrusu belli. Maşallah sütüne bak.
Kaç lira siz bakıyorsunuz?
Şey, adı ne? Bakar mısın? Ka- şey kardeş ona.
Abi ona damızlık onları satmıyoruz.
Ha,
Toptan al, toptan.
ha toptan mı gidiyor? Satmıyorsunuz. Buraya niye getirdiniz diyecektim ben.
Ben de diyecek.
Yok ben aldım buradan, pazardan aldım.
Ha burada mı aldın?
Çok. Ben aldım bundan, çok güzel koyunu var ve benimki beş yüz doğurandan.
Beş yüz mi?
<laughs> Beş tane falan doğ.
Beş yüz ben hiç duymadım ya. Var mı öyle?
Evet, beş tane doğuruyor. Aa, olmaz mı? Sakız koyun muydu bu?
Beş tane.
Evet, bir anda beş altı gerçekten. İnşallah bakalım.
E alalım biz ondan, biz de alalım da.
Benimki öyle.
Ya abi insanda da oluyor beşi mesela.
Oluyor da o milyon
Şans meselesi abi.
Abi YouTube'da görmüyor musun? Sen kesmek için mi istiyorsun?
binde bir ya. Yok ben öyle soruyorum ya. Ben hayvan kesmek falan değil.
He. Ya benim var da ama kesmek için bakarsan bu zamanda eğer diyelim ki aldınız, gebe olup olmadığına bakın. Çünkü bu zaman...
Ben dişi almam ki.
Heh. Benimki öyle. Ben hep getirdim dişi şeyi, hamile çıktılar onun için. Ben kar...
Daha iyi işte.
Evet, benim şeyim var.
Siz kesmiyorsunuz zaten.
Çiftliğim var benim. He.
Tamam bizim de var çiftlik.
Evet, ne güzel.
Ta şu karşıda. Orada dağ var ya.
Ay ne güzel.
Karşı dağda.
Şurada bir tanesi var, gebeydi. Bir tane var gebeydi. Aslında bir tek vermiyor. Verse anne danalar var. Şşt, kız gel. Kız mı bu? Ay Ufuk, şunun ben her gelişimde bunu burada görüyorum sanki kınalı diye. He? Dur geliyorum. Bana bak, şunu ben her geldiğimde kınalı diye koyuyorum adını ama bu muydu o bilmiyorum. He? Ama çok tatlı ama biraz zayıf ya. Bak şu benim olsun. Şu da olabilirdi. Ama ben ağzını öyle bağlamam. Bunun yaşı kaç, ağzını bağlamışlar ya. Danalar kaç lira acaba? Sorsan Ufuk. Danaları.
Bir beşten aşağı.
Hiçbir şey. Ama annesini emiyordur o. Hayır Ufuk, o annesini emiyordur. Günah onlara. Ayrılmaz. Maşallah. Bu ne? O rahatsız bence. Hayır bence öyle olmaz o. Yavrusunu mu emzirmek istiyor acaba o? Ufuk, onun memesi çok değişik. Hayır Ufuk. Hayır Ufuk, o meme. Ufuk tamam da bakar mısın bak bu meme. Memesi şey olmuş. Ay maşallah. Ufuk o da onun yavrusu gördü bak bak yavrusu. Yavrusunun annesiyle mi alıyorlar acaba? Çok güzel bir. Gel şunu bir seveyim ben. Köpek var ama. Dur geliyorum sizin yanınıza da. Ufuk sorsana bir tane.
Ay maşallah, ay maşallah ama biraz yaramaz. Bak Ufuk. O onun yavrusu herhalde. Ay yavrusundan ayır ama ya.
Süt, süt akıyor.
Ay emzirmesi gerek herhalde değil mi? Kızım maşallah sana kızım maşallah. Uyum maşallah. Ay maşallah. Ufuk bana tutsana ben de bir seveyim ne olur. Ama beni tut. Bana gelince ağzını mı büktü ne yaptı? Yok. Ay maşallah. İlk defa gel. Kars'ta çok kalmıştım da karşı karşı. Seveyim mi seni?
Dokunmaz dokunmaz.
Bir şey yap. Yok ben biraz şey şu anda. Ay maşallah. Ay yavrusu nerede acaba bunun? Bunu makineye verdikleri için bu meme böyle. Yazık ya. Ay bir sıkıntısı var. Ay böyle hayvanlara bu işkence olmaz ya. Olmaz arkadaşım, olmaz. Günah. Şunu kesip yemek lazım dermişim. Erkekleri kesip kesmek, erkekleri kesip yiyeceğim. Şey, şeye bakın. Gel fiyatlarını sor bir tane bakalım.
Abla hoş geldin abla.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Sen ne yapıyorsun?
İyi ablam be.
Şu keçiyi alsanıza gitseniz abi.
İyiyiz. Bedava mı? Teşekkür ederim. Bedava verdi.
Sağlıyor bu keçi üç kilo dört kilo süt.
Ağlıyor mu?
Sağlıyor sağlıyor.
Sağlıyor üç dört kilo süt var.
<laughs> Ben bunlardan koyun aldım kurbanda tekrar. Ko- koyunumuz bizim gebe bu arada. O koyunlar beş yüz doğuruyormuş genelde. dört beş tane öyle diyorlar.
Bakın, bakın biliyor, bakın. Bakı biliyor. Nasıl bakıyorum bilmiyorum da.
Güzel bakıyor.
Her, her gün
Şuradaki mal nasıl?
Acaba bizim gibi bakıyorlar mı burada?
O mal nasıl?
Çok güzel.
Onu ben aldım şimdi. He? O malı mı? O mal yirmi tane ikisi e, iki yüz yirmi milyar oldu.
Tanesi kaça geliyor?
Hesabını yap işte on bir ay kağıda falan geliyor.
Kaç hayvan var?
yirmi.
Çok güzel. Bunun hepsi iki yüz yirmi milyar. Çok iyi bence. yirmi tane varmış. Kaç liraya geliyor?
yirmi milyara on tane.
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Şunun baş... Kız. Kız bunlar da benim eteğimi mi yiyor? Ne yapıyor? Ufuk. Şu keçiyi alamam. Ben keçi istemiyorum. Şşt gel. Şşt kız. Kız.
Tıkış tıkış tıkış. Ufuk şu köpeğe hoş desene. Ufuk. Heh. Gel. Gel aşkım gel. Bir gün senin aynından alacağım ben. Sen bekle. Ama çok zayıf bunlar. Gel. Böyle sizinle sabah sabah. Çok severim ben. Her hafta gelirim işte Nurten'in.
Güneşi gördün mü güneşi?
Ay güneş böyle çirkin mi olacak? Yok benim kızım daha. Evet benziyor ama değil mi? Aynısı. Gel bakayım.
Öyle olacak.
Dişi mi erkek mi o?
Dişi galiba.
Ufuk şu derede bir şey var. Birini mi öldürmüşler la? Artık dere mere görünce şey yok. Bakın şu karşıda bir evin olacak, tamam mı? Şu dere evimin önünde olacak. Böyle güzel bir yaşantı olabilirim ya. Ay yeter, dünyaya değer. Yemin ederim. Orayı ben taşlarla biraz ortasını şekil yaparım. Orada daha da su dolar ve değişik şeyler yapardım ben ya. Dereyi bile şekillendiriyorum ya. Kız gel. Şu. Bak aşağıya. Ya şimdi benim korkum ne? Bunları bilmiyorlar. Gibi. Gördün mü? Bak gördün mü?
Pardon büyük olabilir ha.
Ya ben neden üzülüyorum biliyor musun? Bunları bu şekilde götürüp satıyorlar ve kesenler de oluyor. İşte Ufuk güneşi bir çevir, Ufuk çevirsene bakayım güneş gibi mi?
Gel gel.
Yazıkların önünde ot yok, su yok. Günah günah ya. Yok ya, bunları böyle görünce ben çok üzülüyorum ya. Bak yavruyu anneden ayırınca bağırıyor. Gel aşkım bu tarafa gidelim, için şey oldu. Bir sorsana, uygun bir şey yok. Erkek kesmeye. Bir tane keseceğim de ben. Şunun boğazının altında rahatsızlık var. Evet. Tümör gibi bir şey var onda, o olmaz. Şu da güneşimin kopyası. Bunlar danalar annelerinden ayırmışlar. Bunları da böyle mi kesiyorlar ya? Bir şey kesmiyorlar da ayırıyorlar. Evet, onun yanağı şişmiş. Yazıklar, aç. Gel. Çok çirkinsin, gel. Ay yavrusunu mu aldılar bunun? Ufuk. Yavrusu nerede bunun? Şaka yapıyorsun. Ay yavrum, üzüldüm şimdi. Annesini niye almadılar bunun? Ay çok ağlayacak o şimdi. Hii.
Kim aldı Ufuk? Keşke çok param olsa da hepsini alsam ayırmasam. Ay yavru. Hey, yavrusunu aldılar. Ufuk onun adı neydi?
Bulmaya çalışıyorum.
Şaka mı yapıyorsun? Kim aldı Ufuk? Yavrusunu verdim deme.
Yavru verdik. Onu emmeye ki zaten. Sonra sağ
Emmeyi
Ama bak bağırıyor.
Em, em. Ne yapacağım abla, ben alacağım satacağım benim işim o.
Onu da alaydın.
Alsaydın yavruyu o zaman.
Hayır, onu da alsaydı.
Almaya da
Onu ne yapacak? Dişi miydi erkek miydi o?
dişiydi, bakacağım da ya.
Tamam, bu daha güzeliydi. Bunu da alaydı. İkisini de bakaydı.
Alma ya.
Aha ne güzel. Ne kadara verdin?
Yavrusu mu?
He.
Altı buçuğa verdim.
Ayrılmış ama.
Boşlar ne kadar? He? Boşlar. Boşlar o on ikişer kağıt diyor.
Ay çok üzüldüm. Keşke. Şu ineğin duruşuna bak. Şu eziyet ya. Ay hiç burada hayvan yavrusu ve sütü akıyor. Yavrunun emmesi lazım. Ay ben mi çok şeyim acaba? Ben bu işi yapamayacağım gibi.
Niye?
Çok mu?
Sadece alıyor bu, satamıyor. He.
<laughs>
Satarsın ya.
Yok canım sat.
Almayacaksan al keçi.
Gene yavrusu gitti daha onun ya.
Yavruyla bir iş kalmadı ki onun. Sağlık hiç yok.
Canım benim. İşte hayvan kanun hay,
Gebo şu an ama yine gebo. Gebelendi o.
hayvan şeyinde bile yavruları ayırıyorlar. Böyle bir şey. Bak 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 bak. Bak Ufuk Ufuk yavrusuna bakar mısın dananın? Allah'ım bakar mısınız? Çok tatlı, çok küçük. Buradan büyük görününe bakmayın. Yavrum benim sütü boşuna akıyor. Yok yok bizde insan yok yok. Gel, çok sinirlendim. Bakın. Getir. Yaklaştırsana az onu. Oy maşallah, ay maşallah. Gelmem diyor, gelmem.
Gelmez çünkü ip bilmiyor.
Annesi nerede bunun?
Ben bilmiyorum bu adamı.
Bizim as falan yanaşmaz yani.
Yok yanaşırdı canım. O doğuştan şey olsa bunlar doğuştan şey yapsalar böyle yaklaşırlar. Şimdi biraz da hayvana davranış şekli de. Da anneleri nerede?
Bunlar mı?
Bunlar böyle ayırdın mı? Temiz mi?
Yok.
Ay çok üzüldüm ya. Ne kadar abi bunlar?
Şu fiyatları mı? seksen lira ikisi.
kırk milyar. Çok güzeller ama yani anne bizde emizdirirler. Çok emizdirirler bizde Kars'ta.
Dur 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 dur.
Yavrum düşersin aşkım. İçeri girecek herhalde.
Acı vereyim. Gel gel. Gel.
Bir gelir gibi oldu bana. Burada hayvanlar hiç güzel bakılmamış. Bakılmıyor. Şunlar çok güzel. Tabii gider ne hale gelir onları bilmem. Hiç hoşuma gitmedi. Hayvanları bu şekilde bağlıyorlar. Hayvanları yani yok ya. Danaları ayırmışlar e, annelerinden. Dananın iki tanesi seksen milyar. Ve şey Ufuk.
Oyunlar oyunlar içindedir onlar.
E, tamam. Ufuk şöyle bir şey var canım benim. Orada o yavru var ve ineğin memesi boş boşuna akıyor. O yanlış yani. Yavruları satıyorlar. Koyunlar şey anneler orada ayrı koyun. Keçinin yavrusu gitti ya.
Var yine
Keçinin yavrusu gitti. Çok üzüldüm. Danaları ayırıyor. Çok üzüldüm ya. Şurası dere böyle. Ben olsam şu şuralara gongola evi mi diyorlar ne, onlardan yapardım. İnsanlar burada. Ay yok ya. Yok. Çok üzüldüm ya. Üf.
E işte Ömer abi o.
Size su başında bir pazar gezdireceğim.
Ömer abi o.
Nereden bildin?
Araba onun.
Köpek de var mı? Köpeği var diye bir tane çok tatlı. Eğri durur Ufuk. Şöyle tavuk da satılıyor. Civciv daha doğrusu. Yukarıda var tavuk. Tavuk onlar Ufuk. Bak. Çok sıcak ya. Gençler de oturmuş. Oyun oynuyor. Vallahi. Burası su başında bir dedim ya yer. İşte böyle bir su başı, böyle bir pazar. Bugün de böyle işte geldim. Her gelişimde biraz üzülerek gidiyorum tabii. Çünkü şöyle patpatlar var. Bir köy yani. Burası tam bir köy. Yani birazcık daha geliştirseler, daha bir şey olsa daha iyi olur. Bakın arabaları var maşallah. Evleri güzel ama bir bakım yok. Yok arkadaş, bakım yok.
Böyle işte. Gördüklerimin üzerine bir tane su içtim soğuk. Üzülüyorum, annelerinden ayırıyorlar o ineklerin o bağlanış şekli. Yani bilmiyorum, ben yanlış görüyorum. O şekil olmaz. Bilmiyorum, ben ayırmazdım o danayı annesinden. O keçi nasıl bağırdı? İnekler bağırıyor yavrularına. Böyle bir köy. İşte bu da patpatlar. Herhalde fındık fındıklarını falan getirip götürüyorlar. Şöyle öyle bir şey ki köyün içinde yok yok. Yani e, her şey var, bir tek şey yok. BİM yok, A yüz bir yok, işte şok yok. Bana göre değil. Benim her marketten olacak bir tane arkadaş.
Vardı lira burada.
Her marketten olacak arkadaş. <laughs> Ufuk.
He.
Böyle. Bunlar kendileri çok bırakmışlar. Ama güzel bir yer. Ama sadece burada sanayi bölge, her şey var. Böyle canlar. Neyse devam ederiz inşallah. Bakalım ne olacak. Bakın şurada birisi bir ev yapmış. Yok ev değil ama prefabrik, çok güzel. Bakar mısınız? Şurası. Yani bazılarının da var. Yeri, yurdu, her şeyi. Ya şu kenarlarını bir e, biçerim, otunu temizlerim. Yani bu alan yazık ya. Çok güzel yerler var ama işte benim olsa ben şimdi çok güzel yapmıştım. Bilmiyorum. Ah, temizlik, temizlik önemli. Ya size göstereyim. Şöyle her taraf işte fındıklık falan, dümdüz alanlar. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel ama şöyle de pis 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 çöpler pis, hepsi pis. Şöyle büyük fabrikalar var. Şöyle büyük bir şeyler var buralarda.
He. Elektrik borularından.
He, şöyle. Bura girişi ve çıkışı. Burada küçük bir yer var. Böyle bir yerler size gezdireyim. Ufak şeye bakacağım. Şöyle köyler ama her taraflar diken. Yani şöyle ayrı ayrı köyler var. Ama yakın, merkeze yakın. Bakar mısınız? İşte bazılarının yeri var, bakmayı bilmez. Yok ya. Öyle büyük fabrikalar var. Mobilya dükkanları var. Aydınlar Köyü neresiydi? Bura mıydı? He? Beraber biraz sizi gezdireyim.